Burada bizim Türkiye'de ikinci sıra olan, yani sererken, şey yaparken aflatoksin oranına dikkat etmemiz gerekir.
Şu anda biberi sergene getirdiğimiz zaman sergene dökülüp kuruyor.
Torbanı doldururken şunlara dikkat etmemiz gerekir.
Evet.
Şu yaşları var ya. Şimdi
Çuvallarken şunlar
Türkiye genelinde birçok illerde ve yurt dışında birçok ülkelerde ihracat yapmaktayız. Pul biber tesisinde köyümüz orada göründüğü gibi yani üretim aşamasında ve koruma aşamasında, ayıklanma aşamasında, yetiştirme aşamasında birçok kişinin, yani yüzlerce kişinin bunda bir emeği var. Ve bu emeğin yani bir karşılığı olması gerekiyor. Piyasada diyelim ki 100 lira giden ürünlerin içerisinde adamlar 40 liralık, 20 liralık katkı maddesiyle maliyet düşürerek yani 100 ton malı belki 300 ton, 400 ton oranlarında arttırarak yani piyasada çok ciddi bir şekilde zarar vermekteler. Ve biz bunun önüne geçmesi için elimizden geleni yapacağımızı düşünüyoruz. Bizim bura her taraf yani kırmızıya bürünüyor. Hasat zamanı geliyor. Hasat zamanında herkes emeğinin yani karşılığını ve beklentisini bekliyor. Yani inşallah bu sene de verimler biraz oldukça düşük gibi görünüyor. Fiyatlar iktidarsız görünüyor. Yani emeğimizin karşılığını alamayacağız gibi görünüyor. Çünkü epey bir düşüş fiyatları var. Çünkü geçen senenin verilen fiyatlarının %20 altına doğru gidiyor. Yani geçen seneki fiyat iktidarlığı piyasası daha iyiydi bize göre.
bu kurumuş olanı. Bunun için de bunu kurumasını bekliyoruz.
bunun için devamlı karıştırmak gerekir. Türkiye'de hem verimde hem kalitede ikinci sıra olan kırmızı baharatlık biberimizin kurutma mesaisi başladı. Bereketli olmasını diliyoruz. Tarladan hasat edilen biberler kurutma alanına getirilip yaklaşık olarak bir hafta burada bekletip kurutulup ondan sonra fabrikalara gidilerek orada ayıtlanıp toz biber olup sofralarımıza gelmektedir. Bu sene ilimiz rekolte çok düşük. Fiyat konusu da çok düşük. Üreticilerimiz şu anda ne yapacağını bilmez şekilde. Burada dikkat edeceğimiz kurutma mesaisinde aflatoksin oranına dikkat ederek aflatoksin zararı yapmadan kurutmayı bitirip fabrikalara gitmesini çiftçilerimize söyledik. Aflatoksinde dikkat edeceğimiz olay ürünlerin tam kurutulup, yani ne yarı Ne çok kurutulup çuvallanıp fabrikalara gitmesidir. Şimdi bir yerlere serilmemesi, toprağa serilmemesi, böyle bezlerin üzerine serilmesi, toprağa serilen ürünlerde aflatoksin oranı daha fazla olur. Aflatoksin çok fazla olur. Çiftçilerimizi bu konuda uyardık. Yani dediğimiz gibi şu anda Kilis'in her tarafı kırmızıya büründü. Umutlarını tarlaya ve kurutma alanına bırakıp umutlarını bekliyorlar çiftçilerimiz dört gözle.